Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii ki de Brawl Stars'ta Easter Egg, yani efsane ve nadir mi video, ilk videomuza, yani üçüncü videomuza başlıyoruz. Hadi başlayalım. İlk teorimiz, eğer Brock'un burasına bakarsanız burada kulağı duruyor. Sol kul sağ kulağı. İkinci teorimiz ise bütün ağır skeletlere bakalım. Daryl ağır skelet, El Primo ağır skelet, Rosa ağır skelet, bu burada ağır skelet, skelet. Ee, ama eğer Jackie'ye bakarsanız Jackie ağır skelet yerine ağır skelet yazıyor. Üçüncü teorimiz ise şimdi Sandy'yi denemeye başlayalım. Önce ultimizi dolduran sonsuz görünme. Normalde bur burada led ışıklar var. Tamam, şimdi ultimizi dolduralım. Bana bu ara bu arada Sandy çıktı. Tamam, şimdi ultimizi attığımız sırada kontrolü düzenleye bastığımızda Sandy sonsuza dek. Evet, şimdi bir bekleyelim. Ultinin bitmesini bekleyelim şimdi. Evet, Sandy sonsuza dek görünmez oldu şimdi. Bu bundan uzak durarsak şimdi bitti. Evet. Eğer mister P ile Sprout'a bakarsanız gözleri aynı. Beşinci teorimiz ise eğer Sprout'un içindeki bitkiye bakarsanız kalp atışı gibi atıyor. Ve eğer Sprout'u de deneyeceğiz şimdi. Şimdi Sprout e, saldırdığı sırada elleri değişecek. Gördünüz mü? Bir saniye geçti bu. Bak hemen değişiyor. Şimdi aksesuarlarla herkesi karıştıracağız. Lord Enzel'in bulmadığı bir şey göstereceğim şimdi size. Eğer Brock ile sekiz bit karıştırırsanız hemen hızlı bir şekilde oyuna gireceğiz.
Bakın şimdi. Eğer aksesuara bastığınız basarsanız sekiz bit uçacak. Hayır, olmadı şimdi. Hızlı hızlı açmadığım için olmadı. Dur. Hemen sekiz bit karıştırırsak sekiz bit uçuyor. Bakalım olacak mı? Olmuyor arkadaşlar. Ben denedim bir keresinde olmuştu ama şimdi olmuyor. Eğer sekiz bit ile Carl'ı karıştırırsanız Carl'ın elinde bir kazma falan olmayacak. Carl'ı karıştıralım şimdi bir. Hemen hızlı bir şekilde oyuna girdik. Hayır, ben deneyemiyorum arkadaşlar videoda. Neyse. Neyse, aksesuarları karıştıramadık. Bir ilginç ha çekim hatası. E, eğer Leon'a bakarsanız gözleri koyu yeşil duruyor ama şimdi mavi duruyor. Bu da bir çekim hatası. Ve eğer Leon'un arkasına bakarsanız bantlanmış bir şey var. Ve Lord Enzel'in hiç bilmediği bir şey. Cebe bakarsanız bazı şekerler duruyor. Şimdi son teorimiz ise çok basit. Şimdi bütün kostümler dükkana gidiyor ya. Ama sadece bir kostüm dükkana gelmiyor. O da Yıldız Shelly. Bu sadece iki bin on dokuz gel yeni geldiğinde baş gelmişti bu. Sonra da kaldırıldı. Şimdi azıcık Brawl Stars oynayak. Azıcık Brawl Stars oynayak. Ve eğer buraya, buraya da bakarsanız Proteins var. Son teorimiz olacaktı. Oh. Nerede o mister P? Neredesin oğlum? Allah, buradaymış, buradaymış. Çabuk kaç. Hayır. Ben takımda oynayacağım abi. mister mister P hileli. Neyse, kupam da eksilmedi.
Lan internette sıkıntı var. Oha bak ne yapıyorum bak. O burada saklandım bildiğin. You high score. Neredesin lan Ems? Bu arada arkadaşlar. Lan bu arada yeni güncelleme geliyor. O videoyu da göstereyim isterseniz. Lan bir çıkamadım. Tamamdır, şimdi giriş yapalım. Lan kaydı durduramıyorum bir. İşte yeni güncellememiz.
Hello and welcome to Brawl Talk. I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back, and Brawl Pass. Let's go! All right, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new First, let's talk about what happens to Brawler Progress.
Yeni Brawl Pass. Tara'nın pazarı yani.
Currently, your tokens go to unlocking boxes.
Tara'nın pazarı.
Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl Pass, you're gonna have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is gonna have a new rarity called Chromatic.
Chromatic Brawlers in the past guaranteed, but if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it.
Yeni.
That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes, and now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when. In addition, the Brawl Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items.
İşte pembe yenileniyor.
You'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before. We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar. It'll be a hundred and seventy gems and coming with the update.
Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a guy, and he's somewhat of a janitor in his P's Hotel.
Ve yeni karakterimiz Gale.
He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago.
Azıcık mister P'ye benziyor bildiğiniz.
His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that blows brawlers away like a
Kocaman bir alanı da kendi iyileştiriyor.
So Gale will be our first chromatic brawler, and he's a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he is also available for everyone else with legendary probability.
Ve işte yeni kostümlerimiz geliyor şimdi.
All right, let's talk about skins. Frank, what do we have coming?
Ve yeni mo ve Mortis ilk kostümümüz Rogue Mortis.
So first we have Rogue Mortis. Yes, you heard that right, new Mortis skin. Then we have Guard Rico, Tropical Sprout, and to celebrate Supercell's ten-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the update, Barbarian King Bull.
Ve Rico. Tropical Sprout. Bu kim? Arkadaşlar. Bar Barbara Barbara Viking Viking'i bul.
It's a very happy ten-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update. Pins are coming to emojis that you can collect, and they can be used in chat.
Barbar Viking'i bul.
You guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game.
Yeni simgeler ekleniyor.
They're not gone, they've been condensed into two-minute matches with max one hundred token rewards.
And that's not all. We also Thunder Zone and Hot Zone.
Yeni sıcak bölge haritası.
Yes, you hear that right. Hot Zone is gonna come back on update day for a limited time, about three weeks running.
Artık yarıya bölünmüş.
Made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see how you feel about them.
Tell us what you think. If you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot.
Yarısı bizim, yarısı diğer rakip tarafın.
We really hope you guys are excited as we are about this update, and
And we'll see you in July.
bye guys.
Summer Pam, Evil Genie ve Const Constrictor Jackie. Ve ye, ve yeni ikinci karakterimiz. Bu kim? Söyleyin. Ve işte videomuz bu kadardır arkadaşlar.
Fun to edit, but we said all the things.